Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili dostlar.
Bugün sizlerle Kadıköy'e gideceğiz. Biz şu anda Beşiktaş Vapur İskelesi'ndeyiz. Her yarım saatte bir kalkan vapurlarla Boğaziçi'nin en güzel manzarasını seyrederek Kalkedon'a gidiyoruz.
Evet, Kalkedon'a giderken uzun süredir de görmediğimiz Kız Kulesi'ne şöyle bir bakacağız.
Güncel halini sizlerle paylaşacağız. Kadıköy'e gitmek için Avrupa yakasının en doğru adresi hiç şüphesiz Beşiktaş veya Karaköy iskelesidir. Biz Beşiktaş iskelesinden şehir hatlarının o güzel vapuruna doğru ilerliyoruz. Evet, İstanbul kartlarımızla giriş yaptık. Saat on üç on beşte Kadıköy'e doğru yolculuğumuz başlıyor. İşte güzel vapurun içindeyiz. Şehir hatlarının eşsiz vapuru. Sevgili dostlar, eski koltuklar, sandalyeler, Barbaros Hayrettin Paşa iskelesi karşımızda. Tabii ki biz açık havada oturacağız her zamanki gibi. Ama şu güzelliği de sizlerle paylaşmak istiyorum. Vapura bindik. Her zamanki gibi yolculuk başlamadan İstanbul'un doyumsuz manzarasını seyredalıyoruz sevgili dostlar. Değil mi Çağrı? Sadece bu yolculuk bile Kadıköy-Beşiktaş arasındaki vapur yolculuğu İstanbul'un çok önemli yerlerini bizlere ikram ediyor gibi.
Evet, özellikle de yani benim için mesela İstanbul'un en çok sevdiğim iki semtin arasında gidip geliyorsak.
Beşiktaş ve Kadıköy, yani eski adıyla Kalkedon. Bugün bakalım sizlerle nereleri gezeceğiz sevgili dostlar. Her gezi öncesi olduğu gibi çok heyecanlıyım.
Videoyu çektiğimiz bu tarihlerde Kız Kulesi'nin bir tadilatı var. Geleceğe de bir arşiv, bir kaynak olması açısından işte bu görüntüleri göstermek Turrehberin için büyük keyif sevgili dostlar. Umuyoruz Kız Kulesi tekrar eski güzelliğiyle aslına uygun bir şekilde bizlere ulaşır. İstanbullular Kız Kulesi'ni çok özledi çünkü. Hemen karşısında Salacak sahili. Martılar da bu vapurun, bu yolculuğun en güzel yoldaşıdır, arkadaşıdır. İşte Kadıköy iskelesine yanaştık. Vapur yolculuğu sihirli bir dünyadır sevgili dostlar. Her yolculuk sizi İstanbul'da bambaşka bir duyguya götürür. İşte Haydarpaşa karşıdan sessizce bizi seyreder. Şehir hatlarının bu güzel vapurlarının İstanbul'un simgesi olduğunu biliyor ve her zaman Boğaz içinde salınmasını diliyoruz. Kadıköy rıhtımdayız sevgili dostlar. Güzel bir vapur yolculuğundan sonra işte cıvıl cıvıl, kalabalık, canlı müziklerle renklenen keyifli bir yer Kadıköy. Bambaşka bir dünya gibi değil mi sevgili Çağrı?
Kesinlikle hem bu Kadıköy tarafı hem Beşiktaş tarafı iskeleler hakikaten gençlerin, kendini genç hissedenlerin ortaklaşa buluştukları noktalar.
Biz genç hissediyoruz.
Biz genciz zaten.
Kadıköy, Kalkedon. Kalkedon'un hikayesinden biraz bahsedelim mi?
Elbette. Aslında buranın hikayesi çok eskilere dayanıyor. Burası şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan önce kurulmuş durumda Kalkedon. Ee, bunu da nereden biliyoruz? Kral Bizas buraya İstanbul'u ilk kurmaya geldiği zaman, Bizantiyon'u ilk kurmaya geldiği zaman onun bir e, nasıl diyeyim böyle bir e, kendi kahininden duyduğu bir takım bilgiler var. Diyor ki sen gideceksin diyor, bir yere şehir kuracaksın ama o şehir diyor körlerin karşısında olacak ve o şehrin diyor çok uzun süre hayatta kalacak. Çok uzun yaşayacak o şehir diyor. Bizas da buraya geliyor, bir karşı tarafa bakıyor. Karşı tarafta çok güzel bir burun var, işte dağ var, tepe var, denize hakim bir koy var. Bir de gelip buraya bakıyor. Burada da işte böyle yaşayanlar var ama burası hani çok da güzel değil karşı taraf gibi. Diyor ki kahinimin demek istediği yer burası olmalı. Bunlar körler olmalı. Körlerin ülkesinin karşısında kuracağım yer de karşı taraf. Yani bugünkü bizim e, Sarayburnu dediğimiz bölge olmalı deyip o tarafa geçiyor.
Kalkedon'un hikayesi dediğim gibi çok eskilere dayanıyor. Kalkedon Osmanlı dönemine kadar aslında çok geride kalmış bir yer. Öncesinde tabii daha evvelki dönemlerde Roma çağında vesaire, ondan sonra Bizans döneminde çok fazla kullanılan ticaret noktası da çok önemli yerlerden bir tanesi. E, ta ki e, bin iki yüz dört yılında Haçlı, e, dördüncü Haçlı Seferi buraya gelip de İstanbul'u e, yağmalayana kadar. Aynı dönemde Kalkedon da yağmalanıyor. Bu bugün işte bildiğimiz değirmen bölgesi e, gene yağmalanan bölgelerin içerisinde. Ondan sonra uzunca bir süre kendini kurtaramıyor.
Yeldeğirmeni.
Yel değirmenleri bölgesi.
Oraya doğru da gideriz belki bugün.
Evet, orası aynı zamanda e, şeyde de var. Çelebi'de geçer. Evliya Çelebi'de. Oranın yel değirmenleri ünlüdür. Gene bu tarafın ticaret kısmı da ünlüdür Kalkedon'un.
Devam edelim. Kadıköy'ün cıvıl cıvıl çarşısına geldik. Biz sizlerle daha önce de Kadıköy'e geldik. Daha önce de bir video çektik. Ama her gezi İstanbul'da kendine özel sevgili dostlar. İşte bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'ten itibaren Cumhuriyet'in yaşıyla eşit Baylan Pastanesi karşımızda. İstanbul için bir sembol burası. Özellikle Kadıköy için çok önemli bir bölge. Buraya geldiğinizde kup buriye tatlısını yemenizi özellikle tavsiye ediyorum. İşte Kadıköy'ün en cıvıl cıvıl sokaklarından, meydanlarından birindeyiz sevgili dostlar. Kadıköy'ün kozmopolit, farklı inançlar, farklı kültürlerin bir arada olduğunun ispatı da bu yapılar, kiliseler, camiler iç içe. Çok güzel bir bölge ve videoyu çektiğimiz bu tarih Ramazan ayına denk geliyor. Kadıköy sokaklarında Davulcu Hacivat ve Karagöz'ü de görüyoruz. Böylece bu cıvıl cıvıl sokaklarda Ramazan coşkusunu da hissetmiş oluyoruz. Nereye geldik Çağrı?
Evet, yel değirmenlerindeyiz.
Yeldeğirmeni Mahallesi'ndeyiz sevgili dostlar. Yeldeğirmeni Mahallesi Kadıköy'ün son yıllarda oldukça dikkat çeken bölgelerinden biri. Eskiden aslında Rıhtım'da iner, direkt Bahariye, Moda'ya doğru giderdik. Şimdi artık gezi rotalarına burası da eklenmiş oldu sevgili dostlar. Zaten karşınızda gördüğünüz binada dikkatinizi çekecek detaylar da Yeldeğirmeni'ndeki inşaatların, yapıların ne kadar farklı, sıra dışı olduğunun bize en güzel işaretidir. İşte Kadıköy Rıhtım'da karşımızda Yeldeğirmeni gezimiz başlıyor. Yeldeğirmeni Mahallesi'nin her sokağı başka bir renk sevgili dostlar. Eski, yeni, bakımlı, bakımsız evler, çevre gerçekten güzel. Sizlerle ilk kez bir yeri keşfediyor olmak, yeni geziler yapmak her zaman olduğu gibi çok güzel. Renklerin güzelliği. Hepsi birbirine sığınmış gibi. Hepsi birbirine yaslanmış. Kadıköy'ün içinde ayrı bir vaha gibi burası sevgili dostlar. Bakın hemen karşısı martı seslerinin eşlik ettiği bu güzel manzara, ara sıra vapurlar geçiyor, şiir gibi. Kendi içinde bir yer, farklı bir atmosfer Yeldeğirmeni Mahallesi. Sokakta her köşede ayrı bir renk görüyoruz burada gezerken. Bakın köşedeki bu güzel evler, bu güzel sokakta bizleri mutlu ediyor. Biraz Cihangir, biraz Moda'nın belli kesimleri ama Yeldeğirmeni kendi içinde bambaşka bir yer. Kendine has apartmanlar oldukça, oldukça dikkat çekiyor. Bakın karşımızdaki apartmanın adı Zevk Apartmanı'ymış. Oldukça dikkat çekici. Küçük balkonlar, her köşesi zevkle renklendirilmiş cumbalar mahallede dikkat çekiyor. Çağrı?
Evet, Yeldeğirmeni aslında oldukça eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Ama buranın bir özelliği daha var sevgili Gonca. Burada ilk çalışmalar yapıldığı zaman deniz kabuklarına rastlanıyor. Yani aslında burası denizin altında olan, dibinde olan bir tepe ki yerden, yani deniz seviyesinden de yaklaşık bir seksen ila yüz metre yukarıdayız farkındaysan. Sonrasında e, Kalkedon'un surlarının buradan geçtiği biliniyor. Yeldeğirmeni'ne yerleşim ise e, özellikle böyle on altıncı on yedinci yüzyıllar civarında bağ bahçe evleriyle ya da ufak böyle malikanelerle, köşklerle başlıyor.
on sekizinci yüzyıla gelindiği zaman burada, pardon on dokuzuncu yüzyıla gelindiği zaman burada dört tane yeldeğirmeni açılıyor. Tabii biliyorsun Türklerin tipik isim koyma özelliklerinden bir tanesidir. Oranın özelliği neyse oranın ismi ona verilir. E burada dört tane yeldeğirmeni olunca da bu bölgenin ismi Yeldeğirmeni olarak kalıyor.
Bu yel değirmenleri kullanılan değil mi? Un yapılırken gıda amacıyla, beslenme amacıyla bir çeşit e, aktif bir yel değirmeni aslında o dönem.
Tabii tabii. Arkasından bin sekiz yüz ellilerden sonra da burada yerleşim yavaş yavaş başlıyor ve giderek artıyor. Özellikle de Cumhuriyet yılında, Cumhuriyet'in başlamasından itibaren de bu taraflara Anadolu'dan yapılan göçlerde, tabii İstanbul'un aslında burası dışarısı kalıyor. Biliyorsun İstanbul esasında Fatih bölgesinden oluşuyor o zamanlar.
Evet, burası karşısı. Buradan İstanbul'a gidermiş insanlar. Celal Muhtar Apartmanı dikkatimi çekiyor burada bu arada.
Evet, buranın e, simge apartmanlarından bir tanesi Celal Muhtar Apartmanı'nda.
Oldukça eski.
Sevgili dostlar, Türkiye'de, daha doğrusu İstanbul'da diyelim, ilk apartman yapılan ilk, daha doğrusu oturmak için yapılan ilk apartmana bakıyorsunuz. Burası Valpreda apartmanı olarak geçiyor. Bilindik ismiyle İtalyan apartmanı. Buranın yapımını e, biraz evvel fotoğrafını da bulup çektik. Kehribarcı ismiyle yapıyor mimar. Aşağıda Haydarpaşa Garı'nın yapılması esnasında çalışan e, Alman mimarlar orada çalışan İtalyan taş e, işçileri için bu binayı yapıyorlar ki burada gelip kalsınlar diye. Toplamda yedi kat, on dört daire. Tabii o İtalyan işçileri, taş işçileri burada kaldığı için de bu apartman adı İtalyan apartmanı olarak kalıyor.
Üzerinde tarihi de yazıyor. İmza da atılmış. Oldukça dikkat çekici.
Tabii bin dokuz yüz dokuz. bin dokuz yüz dokuz yılında yapılmış. Taş işçiliği de çok güzel bu arada.
Taş işçiliği güzel, detaylar güzel. Bakın sevgili dostlar, pencereler. İstanbul'da oturma izniyle oturmak, ikamet etmek için yapılan ilk apartmana bakıyoruz Çağrı.
Evet.
Gerçekten senin de söylediğin gibi önemli bir şeyi kayıt altına alıyoruz. Binanın üstü eklemeler olduğunu görüyorum. Bakın sol tarafta da var. Elbette deformasyonlar var binada ama çok kıymetli bir bina. Alttan da desteklenmiş. Üstten taşların dökülmemesi için. Ben de düşüyordum az daha. Olsun. <laughs> Çok dikkat çekici bir bina.
Turrehberin tekrar e, bu güzel mutluluğu, yeni bir yeri keşfetmenin mutluluğunu sizlerle paylaşıyor. Hemen küçük bir detay da göstermek istiyorum. Az önce Çağrı konuşurken görüntüledim. Bakın yukarıdan bir şey koyup çekilen bir sepet. Balkona ipi bağlanmış. Valpreda yani İtalyan apartmanını diğer adıyla bir daha gezelim ve yakından seyredelim. Ben Çağrı'yı görüntülüyorum. O da beni. Çok güzel sevgili dostlar. Eski taşlara işte yıllar öncesine birlikte dokunalım gelin. Hemen karşısı da güzel evlerle süslü ve burası Kadıköy Yeldeğirmeni Mahallesi'nde Akif Bey Sokağı. Bu güzel apartmana bir de bu açıdan bakalım sevgili dostlar. Binalara aslında uygun olmayan eklemeler yapıldığında tabii ki güzel görünmüyor ama yapılmış. Bunu İstanbul'un birçok bölgesinde görüyoruz da. Yeldeğirmeni Mahallesi'nde ilerlerken hep güzel binalar görüyoruz. Çok keyifli binalar görüyoruz. Aslında bakın indiğimiz göbek, Çağrı görüyor musun? Şöyle karşıda apartmanda hemen buradaymış.
Evet.
Biz biraz dolanarak geldik. İyi ki de öyle oldu. Çok da güzel yerler gördük. Hatta bu yalıyı az önce görüntülemiştik zaten. Deniz nerede demiştik. A- apartman da buradaymış. Ama biz dolandık. İyi ki de dolandık. Sizlere çok güzel yerler gösterdik. Bu videoda sizlerle Kadıköy'ü, Yeldeğirmeni Mahallesi'ni gezmiş olduk. Çok keyifli de bir gezi oldu. Ee, Kadıköy'e, Yeldeğirmeni'ne farklı bir açıdan baktık. Çok güzel keşiflerde, çok heyecanlı buluşmalarda İstanbul'u gezmek hep bir heyecan çünkü sizlerle olmak çok güzel sevgili dostlar. Esen kalın.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın.